Solidus, dünya parası, değişmeyen ayar. Solidus nedir? Bugünün doları gibi rezerv para, aynı zamanda altın standardı gibi sabit değer. Maaşın bugün nasıl banka hesabına güvenle yatıyorsa, milattan sonra dördüncü yüzyılda asker ve memurun ücreti solidusla ödenirdi. Vergi de aynı parayla toplanırdı. Esnafın bugün kart geçiyor mu dediği yerde, tüccar İskenderiye'den Ravenna'ya solidus geçer mi diye bakardı. Cevap çoğu zaman evetti. Kısacası, güvenilir, her yerde kabul gören, ayarı bozulmayan para. Sahne milattan sonra üç yüz on iki üç yüz yirmi dört. İmparator Konstantinos yaklaşık dört virgül beş gram neredeyse saf altından solidus'u yürürlüğe koyar. Milattan sonra üç yüz otuzdan sonra başkent Konstantinopolis olunca darphaneler tek standarda bağlanır. Kalıp, ağırlık, saflık değişmez. Devlet maaşı solidus'la öder, vergiyi solidus'la toplar. Pazarın fiyat dili altına sabitlenir. Günlük alışveriş milattan sonra dört yüz doksan sekizde nefes alır. Anastasius, bakır follisi büyütür, bozuk para anlaşılır olur ve keyfi Krisargron vergisini kaldırır. Küçük ödemeler bakırla akar. Büyük ödemede solidus çekirdek değer olarak kalır. Milattan sonra altıncı yüzyılda Justinianus çağı, diplomasi ve uzun ticaret yine altınla yapılır. İpek ve baharat ödemeleri solidus'la hesaplanır. Sarsıntı milattan sonra yedinci yüzyılda gelir. Savaşlar, toprak kaybı, vergi tabanı daralması. Cevap kurumla verilir. Temata düzeni ordu, toprak, vergi üçgenini yeniden kurar. Darphane standardı bozulmaz, güven korunur. Milattan sonra onuncu yüzyılda iki tip altın dolaşır. Histamenon ve biraz hafif tetarteron. Ama saflık hala yüksektir. Piyasa bunu bilir ve kabul eder. Kopuş milattan sonra on birinci yüzyılda başlar. Uzun savaşlar ve açıklar tağşiş baskısı yaratır. Saflık aşınınca fiyat dili titrer, güven sarsılır. Çözüm milattan sonra bin doksan ikide gelir. birinci Alexios Komnenos, Hyperpan'la yeni altın standardını ilan eder. Ayar geri gelince piyasa yeniden yerine oturur. Kamerayı darphaneye yaklaştıralım. Terazide dört virgül beş gram, tokmakta aynı ses. Bu düzeni ayakta tutan üç çıpa nettir. Değişmeyen ayar, merkezi darphane disiplini, maaş ve verginin altına bağlanması. Üçünden biri gevşerse fiyat bozulur, güven kaçar. Üçü birlikte çalışırsa ticaret ve bütçe aynı ritimde yürür. Sonuç olarak, milattan sonra dördüncü ve on birinci yüzyıllar arasında solidus, ayarı bozulmadığı için Akdeniz'de dünya parası oldu. Devlet maaş ve vergiyi altına bağlayarak talebi kalıcı tuttu. Milattan sonra on birinci yüzyılda saflık bozulunca güven sarsıldı. Milattan sonra bin doksan iki Hyperpyron standardı yenileyip pazarı toparladı. Bugünle ders aynı. Değerin standardı korunursa para konuşur. Ayar bozulursa tarih cevap verir.